Gel ve hırsız oynayacağız.
Ben
Ben mafya oldum Ecem asker. Neyse şu tabelayı bir göster.
like atıp abone olun lan.
Like atıp abone ol. Like çıkmadı. Neden bilmiyorum. Neyse like atıp abone olun.
Arkadaşlar dürbününüzü çekin.
Evet.
Hadi ben gideyim.
Ver bir. Hadi videoya geçelim.
Geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha, daha yeni asker oldum. Askerlik yaptım. Şimdi şeyi koyacağım işimi. Yani göstereyim size. Arkadaşlar göstereyim size. Arkadaşlar işim böyle. Yani burayı, buralarda bir yerlerde gösteremem. Yoksa hırsız falan gelebilir. Ya ben çatıya niye çıkıyorum, salak mıyım? Arkadaşlar burası bizim oturma yerimiz. Elbise değiştirme yerimiz. Burada bilmiyorum. Burada şey yani bir yer yeri. Kasada bir şeyler mi oluyor?
Olamaz, banka soymuştum.
Aa, banka soymuşlar.
Hemen.
Askerler koşun, banka soymuşlar. Mal mal bakmayın.
Ee, bir git ya.
Salak ya. Abi orada neresi? Hem market market. Banka soyuyorlar, koşun. Koşmazsanız koşmayın, bana ne ya? Şimdi, şimdi sizi söyleyeceğim. Komutana. Hadi gidelim. Arabamıza bindik ya. Bu, bu hırsız kim gene ya? Gene, inşallah gene banka soymaz. Yoksa yoksa bana kızar.
Ha, ben de şu bankadan çıkayım ya. Keriz malı balda. Lan polisler gelmiş. Olamaz. O Ecamsı mı? Ecam sen burada ne arıyorsun?
Abi bir daha banka su.
Öldürürüm. Kaldır ellerini havaya. Sıkarım. Sıkma. Hayır hayır vurma. Çok acıttın canım. Sıkmasana oğlum. Sakin.
Teslim ol.
Oh, tamam kelepçelediniz zaten. Geçin.
Teslim olun, gelin.
Tamam.
Benimle beraber arabama binin. Çabuk.
Ya geç. Of. Canımı sıktın ya. Ağzımda bıçak bile vardı. Yürüsene.
Geliyorum. Bekle. Senin gibi polis olmuş olsaydı.
Evet ya biraz.
Evet arkadaşlar, abimi yakaladım gördüğünüz.
Öf arkadaşlar. Oğlum sen niye yan tarafa binmişsin, mal mal duruyor. Neyse ya öf, şimdi bir şey demeyelim. Neden geri geri gidiyorsun? Sorunun ne?
Sen bir sus. Seni otuz yıl hapse alırım.
Yo he he.
Alırım. Kapıyı da kilitliyorum. Kaçmayacak, tamam mı? Cezası.
Öf, mahkeme salonuna götürüyor bir de ya. Oğlum Kezburgerci de mahkeme salonu ne arıyor?
Çık bakalım.
Tamam geliyorum, bekle sen çık git.
Gel çabuk gel.
Geliyorum lan. Düştüm zaten. Kalkamıyorum.
Geç kaldım.
Arkadaşlar mahkemeyi bulamadım. Arkadaşlar mahkemede yargılandım. beş yıl hapis cezası dediler. Parayı da vermeyeceğim. Tamam ya, veriyorum veriyorum. Öf, zaten parayı da aldınız.
Parayı almak zorundayız yoksa ölüyorduk biz de. Hadi gidiyoruz. Karakola gidiyoruz, seni, seni hapise veriyoruz.
Ya he he.
Veriyoruz.
Tamam.
Yoksa otuz yıl ceza çekersin. Siz de o zaman bakacaksınız. Gelsenize ya. Sonradan silah çekti bir de. İn.
Öf, götürüyor.
Oha lan, bana ne sıkıyorsunuz?
Sana ne lan?
Ben değilim, ben değilim. Aa, şuradaki hırsız. Şu salaktaki.
Diyor o hırsız.
Bekle orada, olduğun yerde kal.
Evet arkadaşlar, Ece beni götürüyor. Ece hapse atmasan lan abinim ben senin.
Yok, atmak zorundayım. Böyle bir hırsızlık yapmak zorunda değildi. Yürü.
Tamam dur donu. Ver şeyi giyeyim, hırsız kıyafetimi.
Giy hadi.
Bekle. Bak bana.
Diye.
Ee, giyiyorum.
Çıkın be.
Giymesem ne olur? Ben böyle girmek istiyorum.
Giy. Hadi. Hadi makine.
Üşüdüğüm hallere bak ya. Çok çirkin oldum. Bari biraz daha karizma bir şey vereydiniz.
Gir. Hapse gir.
Sen neredesin? Evet arkadaşlar, Ecem beni attı hapishaneye. Ben ne yapıp ne edip bu hapishaneden kaçacağım. Ya he he.
Ya he he kaçabilirsen kaç.
Lan ya. Tuvalete gidiyorum, bakma.
Kapıyı kilitleyin, tamam mı?
Oh, suyumu da içeyim.
Abi kaçmayacaksın, tamam mı?
Öf.
Kaçmayacaksın.
Ya hapis yılım ne zaman gidecek, ben yatıyorum.
Abi yatacaksın ya.
Tamam. Dans edeyim.
Bak ben buradan tünel kazmazsam kaşıkla.
Kaşığımız yok ki bizim.
Benim de yok. Yemek verin yemek.
Yemek hapishanede yok.
Ya git getir.
Tamam be. Var mı?
Aha, arkadaşlar ben gizli gizli Ecat'ı görmedi hapishanede. Hop çıktım. Nerede? Açacağım ben.
Al evlat.
Ben gene hapishaneye girdim.
Neredesin? Gel bakayım.
Açacağım kapıyı, gireceğim bak sonra.
Koş kalk. Neredesin? Ne oldu? İnanamıyorum. Kaçmış hırsızlar. Siz buradasınız.
Özgürlük! Özgürlük, özgürlük.
Kaçmışsınız. Ne yapıyorsunuz burada ya?
Özgürlük.
Uf.
Eh, özgürlük, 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 özgürlük.
Ben şimdi gel gelmez miyim senin yanına?
Dur, hemen kıyafetlerimi giyip kaçmam gerekiyor. Çünkü özgürlük. Ben bunu mu giysem? Bunu.
Ben sence neredeyim?
Eee... Video çek. Ee, arkada, arkadaşlar yakaladı beni. Ee, tamam.
Gel çabuk buraya.
Ee, Ecem bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen beni nasıl buldun?
Ceza çekmiyorsun, tamam mı? Çekmiyorsun.
Kaçarım de.
Tamam dur bir şey diyeceğim. Ceza çekmiyorsun ama bu son uyarım, tamam mı?
He he kesin öyledir. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Hadi eyvallah. Evimi de kilitledim. İyi. Onu göre polisliğe <laughs> gelmişim mal gibi. Neyse ben biraz malım. Olsun. Şimdi saklanıp hukuk planları kurmam lazım. Hukuk adamlarımı çağıracağım. Lan benzin ver benzin. Lan benzin petrol. Petrol pahalı ya. Çalalım. Ya dur lan. Oğlum ya petrol doldu. Eh dol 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 dol. Dol. Dol kardeşim dol. Tamam arabamızı ve benzinimizi de doldurduk. İnşallah burada da bulamazlar yani. Yıkayın arabamı, yıkayın yıkayın. Yıkanıyorum, inşallah beni bulamazlar.
Vallahi.
Arkadaşlar inşallah bulamazlar. Yarım saattir yıkanıyor arabam.
Seni bulamayacağım sandım.
Oh oh mis mis. Mis. Muazzam. Temizlendi ya arabam arkadaşlar. <laughs> Yakıtı da var zaten. Arabam da tertemiz ve parlıyor. Şimdi benim arabamı da saklamam gerekiyor. Ay, beni bulamaz ki lan. Petrole gelir lan orada.
Siz salak mısınız kardeş? Sizin yüzünüzden kaçırdık.
E e e takma sen. İyi polisi gördüm. Beni didik didik bari mimik mimik arayın. Didik didik nerede? Aha.
Ya of ya, sizin yüzünüzden.
Ye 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 ye.
Şimdi ben sana gelmez miyim? Ben benzin yerini sanki bilmiyorum.
Ve saklan. Evet adamlarım. Şimdi arkamda dolanacaksınız.
Şimdi ben sana gelmez miyim abi?
Sus lan bir. Hepsini öldüreceğiz. Anladınız mı?
Buldum bile.
Anladık komutanım.
Buldum bile seni.
Yok hayır.
Bak.
Vallahi.
Bak.
Ananı geliyor. Ben kaçıyorum. Ses geldi çünkü ayak. Işığım nerede? Işığımı yakıp kaçacağım.
E bu nerede?
Yokum ben.
Bu çıkmış be.
Gizli yere kaçtım. <laughs> Şimdi bak. Tamam şimdi adamlarımı çağırma vakti. Kimse beni bulamaz ki. Hani nerede nerede nerede? Adamlarımı da çağırma. Nerede lan adamlarım?
Ya bu nerede be? İki saattir suçluyu arıyoruz. Ya siz de bir yardım edemediniz salaklar. Bu da anca oturacak mısın?
Ya arayıp, arayıp bulursa sana elli kuruş vereceğiz.
Dağa çıktık, oraya çıktık. Burada yoksun be. Sen neredesin? Öbür dağa çıktık.
Nereye? Aha buldum adamlarımı. Gelin kanka gelin.
Eh, adamlarımı da aldım. Ben de gideyim bari. Lay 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 lay. Lay çekerek niye gidiyorsun? Neyse o da benim umurumda olmasın bari.
Ya abi artık yerinde dur lütfen.
Beni dur ya şuradan kaçayım bari ben de. Nerede lan?
Neredesin sen?
Oğlum ben nereden çıkıyordum?
Abi sen neredesin?
Hı? Oh arabamı da alayım artık. Nerede benim lan arabam? Hı? Koskoca arabayı.
Bekle geliyorum abi.
Az polis senin. Şunun hızını da. Hızlı mı ki arabam? Az adam var. Eh Lamborghini'yle gidelim.
Abi beni bekle.
Lamborghini'yle Lamborghini'yle kimse beni bulamaz. Maksimum elli beş. Hemen driftimizde fullensin. O kornaya bas. Lan kornaya basıyor yani.
Ya beni bekliyor.
Tamam geliyorum. Aslı geliyorum nerede?
Ya ben askeriyede değilim ya.
Tamam. Nerede?
Aa buldum valla.
Aa, ah kaza yaptım. Kaçmam lazım. Oh arkaya bindim ne oluyor? Lan bu müzik ne? Kafam şişti. Arabanın içi. Hı?
Ha ha ha. Bu ne be? Burada yoksun.
Red red.
Geri mi geliyorsun?
Dur dur dur.
Arabana. Ha?
Kaçtım kaçtım.
Arabanı geri geliyor musun?
Yok ben bekliyorum. Oyun oynayacağım biraz. Hadi oynayalım. Denizin içindeyim. Beni burada hiç ölümü bile bulamazlar.
Kim bu? Ben neredeyim? Denizin orada mıyım? Yok.
E, havuzda. Gelme. Arabamı almam lazım. <laughs> Arabamı aldım, arabamı aldım.
<laughs>
Arkadaşlar kaçıyorum. Kaç dakika oldu? Evet arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.